MrKaraKal, MrKaraKal, MrKaraKal.
Olala! Selamlar dostlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Bir yaramazlık yok. Şimdi bugün yine hiç oynamadığım 15 oyunu oynamış olacağız. Bonuslarını görmüş olacağız. Hepsinin yani böyle 15 tane farklı farklı sağlayıcıdan aldım galiba. Daha önce hiç oynamadığım oyunlar. Bunu böyle ara ara yapacağım. Bazen böyle beğendiğimiz oyunlar oluyor. En azından onları da görmüş oluruz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden şöyle oyunlarımıza geçelim. Ha, bu arada bakayım kaça mal olmuş. Oyunları açarken söyleyeyim onu da. 144 bine mal oldu. 44 bin. Battleship'le başlayacağız. Battleships. 15 oyun 144 bin. Bir de double şanslar falan açtım. Bir tane oyun bir spinde geldi yine. Onu geleyim de belki oyunu görünce ismi hemen gelmedi şu an aklıma da. Oyunu görünce aklıma gelir. Şuradan hemen şöyle. Oğlum ne yapıyorsun, o davulu çalıyorsun ya? Sakin ol şampiyon. Şimdi burada wild olması için şunlardan gelmesi lazım. Ama bunun üzerine gelmesi lazım da spinimiz bitti arkadaş. Yani böyle de olmaz ki. Double şans açmıştık. 100 betten oynadım. Double şans açtığım için 200 bet olmuştu. Ulan daha oyuna bakana kadar oyun bitti. 560 lira dedi. Çok kötü başlangıç. Bakalım 144 binin gerisinde mi kalacağız? Yoksa profit olacak mıyız? Bu hangi sağlayıcıydı? Bu Massive Studio'ymuş. Şimdi neye geçiyoruz? Massive X diye bir oyun var. Titan. Titan Gaming. Tekrar oynat. Şimdi bunda double şans yokmuş herhalde. Direkt olarak 100 betten oynamışım. Bu sticky mi ya bu? Bu ha güzel. Sticky ama spinimiz azaldı. Bunlar biraz şey gibi ya. Neydi o? Yani gemili oyun vardı ya. Adı gelmedi aklıma ya. Barbarossa gibi de. Oo, ulan bir tane daha vur bari. Olur olur olur. Bir tane daha şu uf şu mor öder, mor öder. Aa. Yapma ya. Ulan oradan bir tane daha gelseydi 256 da ödeyebilirdi ya. Güzel oyun. Değişik. Evet, değişik oyun. 24.080. Ne yaptık? 240x oldu yani. Güzel oyun. Bir yakalasak orada. Yani onda re falan geliyor herhalde ya. Yani re gelirse anca belki biraz daha yükseltebiliriz şeyi. Yani çarpan çok yükselmemesine rağmen 200x'i aldık. Carmen Merge var. Soon. Ya bu herhalde bir spinde gelen buydu ya. Çünkü double şansı açtım ben bunda. Herhalde buydu ya.
Yani şu an burada double şans gözükmüyor da bonusa girdiğimiz için gözükmüyor galiba. 100 bette 300 lira mı ne ödüyorduk? Dur bakarız oyun bitince. Neymiş şimdi olay? Bu turbosu mu açık bunun? Yok. Yani şu sembolleri şunlar yükseltiyor. Sanırım yükselttikçe de ödeme değeri yükseliyor. Suladıkça yani. Ya şu çarpan yüksek olsaydı biraz. Çarpan nasıl yükseliyor? Bir sembol gelmesi lazım herhalde. Neye göre topluyor ya? Hepsini birbirine. Tohumdan başlayıp yükseltiyor. Ne kadar çok varsa toplaya toplaya. Değil mi? Şu ne kral? Bu da kesiyor herhalde. Aha, oo, bu iyiymiş. Bu iyiymiş. Bundan lazım bol bol. Yani bunu topladıktan sonra... Lan ne değişik oyunlar yapıyorlar arkadaş. Daha şu multi yükseltemedik. Multi yükseltseydik buradan 300-400x alırdık biz ya. Bu multi nasıl yükseliyor arkadaş? Bir göreydik. Heh, 8590. Yani bayağı bir şey oldu da şu multiyi yükseltemedik. O olmadı işte bir tek. Ya bu çok zor geldi ya. En zor gelen bonus buydu. Çevir babam çevir, çevir babam çevir. Bu ne ya? Bir ara bonus gibi bir şey var. Bu şuraya böyle yarış bayrağı geldiği zaman böyle bir yarış yaptırıyor.
Oraya da mı araba gelmesi lazım? Son spin, son spin, son spin. Ya bayrak gelmesi lazım oraya. Olmadı. Bak o gelseydi. Oo, bu ne lan? İyi, fena değil. Sticky değilmiş. O arabalar geldiği zaman aşağıda tekrar böyle bir şey çıkıyor. Ekstra bir spin olayı çıkıyor. Bak şu. Şu bitmeden bir tane daha yakalamamız lazım. Geldi. Minörü aldık. 10.000 aldık ha. Mı acaba? Lan son spin haydi. Şuraya bir tane full ver bari. Son spin. Yo. Son spin. Şimdi son spin verdin. La ver. Lan ver. Şurası öder ama biraz. Yo, ödemedi. 14.110. Neyse fena değil. <clears throat> 14.110. Peki. Fish Mafia var sırada. Evet, 144.000'e mal etmiştim bonusları. Bakalım ne olacak. Şunda aslında 100 betten oynadım. Şunu açtığımda 500 oldu. Double şans açtığımda. Hızlı geldi o yüzden. Bakalım ne olacak. Bazı oyunların sesi çok yüksek. Bazı oyunların sesi çok kısık arkadaş ya. Bu ne abi? Spin bitti. Şaka mısınız ya? Aha. Aa, bırak bu işleri. Ya son spinde 1690. Evet, Pragmatic'in bir oyunu var sırada. Hundreds and Thousands. Ha, bu tek spinle geldi. Bu tek spinle gelen. Hatırladım. Bir tane spin attım, bu kadar bonus sembolü geldi.
Yani ne öderse kar. Kaç ödedi la bura? İyi, fena değil. Daha 7 spinimiz var. Burası öderdi yalnız. İlla fullememiz mi gerekiyor? Anlamadım ki ya. İlla fullemek mi lazım her şeyi? Olmadı. 6200. Neyse. Her türlü kar. Yani benim tarzım değil, bilmiyorum. Hani back to back. Aa, bir dakika. Bonus ayrı, free spin ayrı mı? O neydi ya öyle? Öbürküne de free spin mi yazıyordu, bonus mu yazıyordu acaba? Black Cowboy. Şu ana kadar en iyi ödeyen oyun Massive X oldu. En kötü ödeyen oyun da Battleships. Bu da çok zor gelmedi ama premium gelmedi. Aa, bunda şey varmış ya. Trail of Tricky bonusuna güven nakit ödül kazanma şansı için bahis yapmak mı? Bence devam edelim, sonra buna bakarız. Bir görelim yani. Bunlar mı atıyormuş coin? O zaman bundan bir sürü gelmesi lazım abi. Bir taneyle olacak iş değil bu. Bunlar patlayınca veriyor. Bir tane daha mı gelecek şimdi? Niye atmadı? Ama patlayınca değil. Oo, gold var. Aa, bu gold şeymiş, çarpanmış. Oo, güzelmiş. Güzelmiş. Ama bize de 10x çıkması da bence şanstı yani. 20.780. Evet, ne var sırada? Clucking Hell. 85.000 olduk. Bence profit yaparız ya. Bu da biraz zor geldi ya. Bakalım nasılmış.
Ha şey gibi ya bu. Sugar Rush gibi. Şunlar ne? Şu yıldızlar ne? Bu yıldızların içine gelince ne oluyor? Sugar Rush gibi. Peki. Ulan bir aşağı insene be. Şu sanki premium gibi bir şey bu ya. Oo, bu olay bu olaymış. Şurada random yapıyor herhalde bunu. Çarpanları yükseltti. Hadi be. Bir iyi olur ha. Ya alamadık şurayı be kardeşim ya. Bayağı da vardı şu. Tavşan mıdır nedir o ya? Başka bir şey midir? Ne bu abi? Tavşan değil mi bu? 4460. Gonzo Quest var. Netent. Bunun bonusları nasıl? Aa, süper bonus for replication 12 free spins. Her spin'e garanti replication. Bunu bir denemek lazım ya. Sonra. Fena bir oyuna benzemiyor bu da. Ya harbiden parayı verdim mi ya? Demek ki bunun bonusu toplanmıyor abi. Nereden bakabiliyoruz? Geçmiş var mı lan bunda? Aa, nasıl bahis 3120'ye? He, toplam 300. 8500 almışız abi. Değil mi? 8548. Ben bunun double şansını açmıştım galiba. Bir dakika. Aynen şunu açmıştım. Şuradan baktığımızda 240'a 8548 ödemiş. Tamam, buna 8540. Ya izleyemedik ama 8548 yazalım. Dead Man Walking. Yani premium gel. Oo, 3200 almışız girerken. Premium değil herhalde. Biz bunu oynamamış mıydık ya? Biz bunu oynamıştık sanki. Yani bonus hunt'ta değil de yayında oynamıştık. Ha, kolektör geldi. Kolektör değil miydi abi? Niye toplamadı onları? Ne oldu ya? Alacağız.
Devam etsene kral ya. 4200 verdi abi. Bu ne ya? Saçma. Kardeşim sürekli oyunların şeklini şemalini değiştiriyorlar. Artık böyle klasik slot olayı kalmadı herhalde. Böyle herkes değişik değişik şeyler yapıyor. Kafamız iyice ambele oldu ya. O öyle yapmış, bu böyle başka bir mekanik kullanmış falan filan. Lan arada düz oyunlar çıkarın. Kafamız karman çorman oldu ya. Dead Legion var. Ha, ben mi oynuyorum? Otomatik oynasın ya. Şu önlere vermen lazım. Önlere versene biraz. Bir tane geldi. Bir tane şuraya gel. Bakayım şuraya gel. Tamam, güzel yer. Oo, yalnız buraya gelirse fullüz he. Olmuyor mu lan full? Buraya gelen semboller niye full olmuyor? Atsana kral şuraya bir tane ya. Bir göreyim. Oo, koyduk galiba. Yani bu eski bildiğim Roman Legions'a bu bayağı bir ödemesi lazım ya. At lan son spinde bir tane fulle bakayım şurayı ya. Çat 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 çat. 15.000 daha geldi galiba. Evet, bir 15.000 daha geldi. Güzel. Güzel. Ulan şuraya gelseydi yalnız koymuştuk. Hatta bak bir tane buradan fullliyorduk galiba. Bir de böyle mi fullliyorduk? Nasıl oluyordu? Buradan niye fulllemedi onu anlamadım ya. 31.200. En iyi aldığımız oyun oldu. Harika. Bekliyordum bundan böyle bir şey. Oğlum bu niye oynuyor? Dur lan. Banana Farm. Biraz değişti. Banana Farm. Bu da çok hızlı geldi. Double şans açtım tabii ki. Artı bir ücretsiz döndürme. Bu şey değil mi ya? Juicy Fruits. Juicy Fruits'in biraz daha değişiği. Juicy Fruits'te white büyüyor. Bunda sticky white veriyor. Bir aynen. Aynen kral. <laughs> Şu parası desek yok yani. Öyle bir para yok. Big Bang Bust. Ses. Niye hızlı oynuyor ya?
Şey mi bu? Cem Jars mı? Saat iyiymiş. Bundan bir tane de ben alayım. Ne? 276. 20 liradan sonra 276 iyi ama he. Evet, son iki oyun. Lan zarar edeceğiz herhalde ya. 124 son iki oyundan 20 bin çıkarabilir miyiz? Paper Biker. Yani oyunları bilmediğim için çıkarırız falan da diyemiyorum. Gerçi son iki oyun kalmış. Bilsem ne olacak? Çıkmaz da bu. Zarar ettik herhalde. Bu hangisi alacak? Bull Shark. Bu Bull Shark Hexava'da ya... Aynen bu Hexava oyun yapıyor ya bunlar. Shark. Kral burada bir 25x var da bu 25x'i nasıl kullanıyoruz? Düt düt. Yani 3 spinimiz var. Buradan çıkarabiliriz he. Yani 100.000 bile çıkabilir. Burada 50x var ama evet. At lan şuraya bir şey. Ha? Yok. Yani kötü geçmedi bu. En azından parasını verdi de. 12.220. Peki öbür taraftan da bir 8.000 alırsak zararsız şekilde oyunları görmüş oluyoruz. Yani bu da Peter and Sons oyunları 16.735x almışlar bundan. Kaç x gibi oyun 16.735x almışlar? 20.000x falan mı acaba? Yani bir tık geç geldi diyebilirim bunun içinde ya. Ama bence bununla beraber zarar etmeden kapatacağız. Çünkü burada yükselen çarpanlar var. Oğlum.
Yani umarım sticky'dir bu. Ulan bu sticky ise var ya içinden geçeriz. Bak bu sticky ise içinden geçeriz, 6 spinimiz var. İnanılmaz. Oy koyduk galiba. Of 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 of. Ulan şu 4000'e mi, 4000'de spin mi veriyor? Ne oluyor ya? Ulan bir tur daha lan. Lan bir tur daha lan. Lan yap şunu lan. Lan yap şunu bir tur daha. Yap şunu bir tur daha. Bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha. 4000'e gelsin. 4 kalpler patlayınca niye 4000'e geçmedi? <laughs> Ulan son oyunda profit yaptık ya. Ulan kalpler patlayınca niye 4000'e geçmedi? Onu anlamadım ya. 61.262. Güzel. Profit. Evet, 144'te başlamıştık. 198.000'le bitirdik. Yani 28.500. 28.000 profitimiz var. Nasıl? İyi. Bence yarım saatte iyi. Maliyet de iyiydi. Bazı oyunlar zorladı. Onlar zorlamasaydı demek ki daha iyi profit yapabilirdik. Olsun olsun, güzel. En azından zarar etmedik. Son oyunda böyle değişik bir daha büyük şeyler olabilirdi. O kalpler patlasaydı o 4000'e gelince spin mi veriyordu acaba? Orayı merak ettim. Neyse bir dahakine bakarız. Evet, 15 hiç oynamadığımız oyun bu şekildeydi. Siz de aralarında beğendiğiniz olursa oynayabilirsiniz. Herkese bol şans. Çok böyle açılmadan yani keyfe keder oynarsanız çok daha iyi olur. Buna da özellikle dikkat etmeniz lazım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.